Sizlerle.
Solar Smash videosu çekiyoruz.
Evet. İlk önce gezegen şutu.
Gezegen şut çekelim.
Gezegene şut. Gezegene.
Ya ne öğretiyorsun, biz oyunu biliyoruz zaten ya.
Önceden oynadım.
Ya bak bak bak, speak speak skip.
Aha bas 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 bas. Ya skip mi? Ne diyor?
<laughs>
sekiz milyon insan yaşıyormuş.
Evet. Atom bombası gibi şeylerle mi başlasak?
İlk önce İsrail'e güzel küçük bir öpücük atacağız.
Evet. En uf evet ufak.
Küçük.
Ama bu yolda galiba Türkiye'de şehit olabilir. Altı üstü Türkiye'de gitti ya. Fazla değil değil mi?
İlk önce şimdi burası nere oğlum, ben burayı bilmiyorum.
Şimdi Çin. Burası Hindi.
Hindistan ha. Şimdi ilk önce
Hindistan'a Hindistan sokak lezzetlerini göstereceğiz. Hindistan sokak lezzetlerine bir armağan olarak düğmeli bomba gönderiyorum. Benim dediğim. Ve evet, Hindi Hindiya diye bir şey kalmadı.
basıyoruz. Ve Amerika'nın
Ee, bulutları gitmiştir, etkilenmiştir. Sert rüzgarlar oluşabilir.
Amerika'nın New York'unun anasının şeyine koymak için biz varız. Meteor taşı dünyaya gelecek.
Evet. Evet, at.
Kanada'ya attık, Amerika'ya attık. Ee, kaçak Meksika balları artık kalmadı.
Şimdi
Brezilya topçuları kalmadı artık arkadaşlar.
ya da Arjantin.
Yani.
Arjantin'de bekle. Arjantin.
Artık Messi öldü arkadaşlar.
Evet, Messi Portekiz'i de yok edelim.
Rahmetli oldu.
Ne yapıyorsunuz?
Ronaldo da kalmasın. Evet, şimdi Portekiz yok edilecek.
Portekiz öldü. Ronaldo öldü.
Aga be, bir zamanlar Ronaldo vardı, kafasına kafasına ışın e, lazeri gelince geberdi. Evet şimdi
Şimdi
Sakın.
şimdi okyanuslar okyanuslar patlayabiliyor mu oğlum?
yo okyanus kuruyor, sonra kuruyunca artık bomba gücü emilemediği için deliniyor.
Su. Burası neresi? Rusya'ya benziyor.
Aa bak, okyanuslar kurudu, kanıt.
Aa bak Avustralya. Avustralya'da kim yaşıyorsa hepsi kanguruların ebesi ekildi.
Aga be, bir zamanlar taze bahçede ay.
Kangurular öpüşüyordu.
Ama şimdi ama şimdi cennette sikişmekte.
Bir bok kalmadı. Hepsini dünyanın anasını sikeceğiz, bu kadar.
Evet.
Hmm, Antarktika bile buzlar.
Haydi ölümün darbesi geliyor.
Bismillah.
Evet, dünyanın bu darbeden kaçışı yok.
Dünyanın içine girecek.
Ve dünya artık fazla korumuyor.
Koruyor oğlum bu.
Bak şimdi bir lazer gönderecek dünya. Bak.
Patlayacak. Evet.
Oğlum kim yaşıyor bu dünyada Allah aşkına ya?
Kimse. Hayvan diye bir şey kalmadı. Ve
Biz hayvan mıyız? Neyse.
<laughs>
Nükleer bomb diyecektim.
aga be, dünya kalmadı. Dünya diye bir şey kalmadı. <laughs> O bitirici darbe harikadır.
Şimdi baş şimdi neye geçelim? Var.
Şimdi
Şeye geçelim. Yok mu burada bir güneş?
aa bir de yıldız. Dur ben onu biliyorum, onu nasıl alacağımızı. Gene dünyaya gir. Şimdi buradan şey U F O. U F O'yu şeye göndereceğiz. Çalışmıyor mu yoksa? Benim zamanımda çalışıyordu.
Aa.
Güneşe gönderici, güneşi göndermemiz lazım. Normalde güneşe gönderince çalışıyordu. Biz de aya göndereceğiz işte. Galiba yüz yirmi beş milyonu şişlendi. İleriye gönder, ileriye gönder. Bu yetişmeyecek. O zaman biz... Aa, evet geldi, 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 geldi. Şimdi güneş geldi galiba. Yok, bu değilmiş. Hangi yıldız geldi? Hangi şey geldi? Hiçbir şey gelmedi. Galiba yeni gezegen de gelmedi. Hiç, sadece durduk yere bir başarım aldık. Evet, biz biraz daha dünyayı yok edelim.
Biraz ne varsa
Niye ateş, ne oldu? Niye ateş etmiyor bu? Ha, açık değil. Aa, yanlışlıkla Türkiye'ye asteroid gönderdim. Hem <laughs> evet.
Türkiye'nin tam ortasına patladı.
Bir zamanlar Türkiye diye bir şey vardı ama artık yok. Sebebi ise <laughs> biz. Dur ben güneşi patlatacağım. Bu güneş arka planda beni deli ediyor. Ama ilk ayı patlatacağım. Ay güneşten önce ölmesi lazım. Ve şimdi üzgünüm güneş. Bitti.
Bu kadar mı?
Evet.
Aha şimdi dünya patlıyor. Ben bunu bir kesimde yok ettim. Dünya patlıyor. Dünya böyle bam diye patlıyor.
Bu başarım gibi. Aa, bir, bir füze geldi. Evet, artık bunun sağlık. Aa, artık nükleer bomba geldi. Ama biraz kötü bir nükleer bomba. Ben o nükleer bombayı beğenmiyorum.
Şimdi geçelim son son.
Aa, bakın yeni gezegenler de gelmiş. Sarı, sarı şey gözüktü ama burada yok. Evet, bu ikisi
Bunlar ne ya?
Trappist D bir D.
Lav gezegeni ne lan? Bir dakika.
Allah Allah. Ya reklam araya gir.
De.
Evet, şimdi Lav gezegeninde yeni topumuzla yok edeceğiz.
Şimdi. Yok mu Spacı X ya?
Ve karşınızda lav gezegenine top fırlatıyoruz. Evet, yanlış anlamayın topu. Yoksa biz kötü şeyler konuşmuyoruz. Yani az önce kesinlikle küfürler <laughs> edemedik.
Evet, şimdi video e, lav gezegenini lavla yok etmeye devam ediyor. Dur, lavlar neyden korkar? Soğuktan korkar. Bize soğuk verelim o zaman.
O zaman hadi.
Buz tutuyor. Lav buz tutuyor mu? Kesin obsidyen olmuştur o lavlar.
He, anladım ben Minecraft zekası.
Hmm.
Aa, lavlar eridi yok. Bak taş ee, o ma, e, magmaya dönüştü.
Taşlaştı.
Magma bloğuna dönüştü. Lan Antarktika var artık. Bak Antarktika yaptık.
Evet, Antarktika.
Şimdi dü- kendi dünyamızı yapacağız.
Kendi dünyamızı.
Yapalım. Gidelim. Kendi dünya yapılıyordu bu oyunda.
Ha, bekleyin, ben hallederim. Buradan gir. Ee, geleneksel, özel gezegen.
Heh. E biz bunu nasıl e, e, şey yapacağız?
Bekleyin. İnsan ekleyemiyoruz. Bunu unutma.
Niye?
Ekleyemiyoruz. Aa, yeşillendirme mi vardı? O zaman insan da ekleyebiliriz. Bekle. Senin Allah belanı versin. Ve oyun Allah belanı versin senin. Hain. Bu ekliyoruz, evet.
Aha buraya.
Karalara ekleyebiliyoruz. Anladım ben bu insanları nasıl eklediğimizi. İlk böyle arazi oluşturuyoruz. Sonra araziyi ekliyoruz. Sayende ben de bu oyunu öğrendim. Bu, bu, bu bilgiyi bilmiyordum. Ama mantığı ben kurdum. Şimdi insanları bu bölgeye ekleyebiliriz.
İnsanlar buraya yerleşecek ama bunlar e, maymun olacak. Maymun doğ- doğacak.
Yok yok, maymun da olmasınlar. Biz bunlara biraz arkadaş ekleyelim değil mi? Bir bağlantı kurulsun değil mi ya?
Biz.
Cennet gibi bir dünyayı hak eden insanları severiz.
Şimdi biz şuraya bir küçük ada, şuraya da böyle bir, bir Rusya'ya benzesin.
Biraz daha arazi.
Şuradan bir giriş olsun, evet.
Hı hı.
Şimdi
Ben de diyorum bu ben de diyorum bu oyunlarda insan özelliği niye var? Anlamıyordum. Sayende şimdi öğrendim.
şuraya Yunanistan, şuraya bir Türkiye yapalım.
Oo, gerçek bir Türkiye'ye benzedi.
Şu Avrupa falan filan işte.
Aa. Evet.
İnsan ekleyeyim şimdi. Böyle.
Evet ama bütün eklediğimiz bütün adaları insan ekleyeceksin. Özellikle Rusya'ya ve Amerika'ya.
Rusya çok fazla e, ister.
Hı hı.
Rusya nereye yapmıştık? Burası.
Şu bölge.
Şurası Azerbaycan falan bir şey olsun işte. Şurası da küçük bir yer.
Türkiye'yi Türkiye'ye adam ekle. Çok az adamları var.
Hayır, Türkiye'yi çok ekledim.
Şu bölgeye eklememişsin. Türkiye'de de adam olması lazım.
Hayır, Türkiye en çok Türkiye'de adam olacak.
Bence biraz abarttın. İçimden bir ses biraz abarttın diyor. Bari dağıtarak koysaydın. Bence biraz adam öldürmemiz lazım.
Yok ya. Daha wow.
Oo, biraz buraya şey ekleyelim.
Şuraya bir küçük bir Antarktika yapamaz mıyız ya?
Hmm, yapamayız galiba.
Olmaz mı?
Ay.
Aa soğuk.
Evet, abartmana.
Heh.
Tamam, böyle bir buzluk bölge. Buradan böyle. Bunun amacı neydi? Bir şey olmaz, eklemeyelim bunu. Birazcık da kara.
Tamam.
Şuraya da bir kara ekleyelim. Tamam. Buraları kimse eklemeyelim. Orayı keşfetsinler.
Oraya hayvan gelmiş gibi düşünelim. Değil mi?
Evet. Şimdi şöyle
Biraz kara ama ufak biraz olsun. Avustralya'yı ekleyelim. Da biz de Avustralya'yı eklemedik.
Avustralya Avustralya'yı ekleriz.
Bir de biz niye dü- normal dünyanın tıpatıp aynısını yapmaya çalışıyoruz?
Aa, bir dakika. Avustralya şu, şu değil mi?
Evet.
Aa, Avustralya. Şimdi biz bunları birazdan şey yaparız ya.
Biliyor musun? Dünya aslında ki, e, haritadan e, e, şey ülkelerden üstünden geçilince kedi resmi oluyor.
He, ben o videoyu bugün gördüm.
Avustralya'da Avustralya'yı da top yapıyorlar.
Bir şey değil mi? Amerika'da onun götü oluyor.
Hı hı.
Biliyorum.
Türkiye'de kalbi, kalbi gibi ortada.
Yani herkesin kalbi Türkiye'de.
E şimdi biz bunların hepsini adam ekleyeceğiz. Hafif ekleyelim, fazla eklemeyelim.
Popülasyon.
Zaten onlar çiftleşerek büyür.
Doğru.
Sonra fazla olur. Dünya sonra biz de zaten bu dünyayı birazdan yok edeceğiz.
Evet. Adı ne olacak bu dünyanın?
Bu dünyanın adı Adamanus.
Adamanus. <laughs> Adamistan, Adamistan, Yunanistan gibi.
Adamanus ya, o kadar adam. Evet, Adamistan, Adamistan. Çünkü evet.
Çünkü bir sürü adam var. Bak iki milyon. Aa, Türkiye'den daha fazla, şeyden daha fazla.
Ama daha sekiz milyon olmadı. sekiz milyonu geçmesi lazım.
Ya gerçek dünya bizden daha fazla bak. sekiz milyon on iki. Bizimki sekiz ay iki milyon.
O iki milyon. iki bin bu daha iki milyon da.
Şimdi ben şuraya bin tane
Adamalius. Adamanius. Abartma, biraz dağıt. Yoksa bunlar birbirlerini yer açlıktan.
Abat. Burası Çin olsun.
Tamam. Zaten aynı dünyayı yapmayalım. Zaten fazla adam da eklemeyelim.
Burası Çin Adamistan.
Evet, Adamistan.
Evet.
Ee,
Bu dünyanın adı Adamistan.
hı hı. Ya Özgür Ali, bence biz bu dünyayı yaptıktan sonra hani yok edeceğiz ya, yok ettikten sonra videoyu bitirelim başka zaman, hatta belki şimdi öbür başka bir videoya da başlayalım, olur.
Olur.
Çünkü bir video, hadi canlı video yapsak haydi o zaman
beş milyon kişi. Canlı video için elli bin lazım. elli ay elli tane abone lazım.
elli. Biz biz otuz beş aboneyiz.
Abone olun arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun. O, o kadar sizin için e, bir şeyler öğrenmeye çalıştık oyunda.
Lütfen.
<laughs> Yoksa biz bu kısmı bilmiyorduk. Yani evet ama gerçekten bilmiyordum he.
Gerçekten de bilmiyorduk bu arada. Ben de bilmiyordum.
Ben insana basıyordum, artıya basıyordum, kendi gelecek sanıyordum. Hiç anlamıyordum. <laughs>
Ama ışıklar niye böyle anlayamadım. Güneş mi var burada?
Yok, orada fazla adam olunca adamlar oraya biraz fener koymuştur. Fenerler de
Ya bence evlerin ışığıdır onlar. Elektriği nereden buluyor bu adamlar?
belki e, magma, belki magmanı ısıtarak bir kablo üretmişlerdir.
Ge
Obsidyen kablosu. Sonra onu demirle kaplayıp e, madenlerle kaplayıp bir e, elektriğe işte böyle elektrik.
ya bunlar ne ara maymun, maymundan insana dönüşecek? Oha, ins dünyadan daha fazla yapmışız.
Oo. Tamam hadi o zaman bitmiştir. Bence artık oluşturalım.
Çiz.
Evet şimdi dünyayı yok edeceğiz. Dur insan modundan çık bari.
Bir.
Biraz dünya görelim. Hı, şimdi bitmiştir. Yok. Evet yeni dünyamız bu.
Şuralar hiçbir şey yapmamışız ama.
En azından ön tarafta
Aa, şu, e, Amerika gün, e, Avrupa gündüz, Türkiye gündüz şu anda.
Hı, gündüz o yok, karanlık görmüyor musun? Her yer ışık olmuş.
Ay, adamlar yüz yüz buraya e, Minecraft oynuyordur.
Göremiyorum.
Kamp ateşi koymuştur.
Hı, olabilir ama duman çıkmıyor. Yani bu kanıt değildir.
İlk önce ne?
Evet şimdi biz bu dünyayı biraz parçalayacağız. Sonra e, ölümcül darbeyi yapacağız. Video bitecek. Ya yeni videoya başlayacağız ya da ya da biraz o gülen yüz gibi oldu. Ya da ya da şey ne ne derler ona?
Aa,
Ya da biraz mola vereceğiz. <laughs> Ama ya adamlara söyleyelim şu ışıkları kapatsın gülen, çünkü birazdan gülen yüz yok olacak. Ve o bomba patlaması sonucu fena şeyler yaşanacak. Hazır mıyız? üç, iki, bir,
nükleer bomb nerede?
sıfır. Bekle, olmadı. sıfır. Oy, o başarı Noel yayında kaldırma. Bir, bir dünya geldi. Dünya geldi, evet. Bir milyona düştü.
Dünyada Çinlerin gerçek dediği solucanlar var. Ejderhalar var.
Hı hı.
Kaçak ejderhaya benziyor.
Ha bak şimdi.
Burada niye Space Y var ya? Nükleer bomb.
Sağlık bombası atalım.
Şurada da e, başka insanlar yaşıyor.
Evet, sağlık bombası atalım mı?
He doğru.
Atmayalım aslında ya. O kadar yok etmek için buradayız. Yeter yeter yeter. Boşuna kullanma. Üç tane bıraktım sayende. Evet, dünyamız e, iyileşiyor. Dünyayı iyileştiriyoruz. Şimdi adamların sayısı artıyor ama birazdan gene ölecekler. Hem de bu sefer en güçlü bombayla. Üzgünüm bu adamlar. Geri hayata döndüğünüz zaman bu sadece on saniye sürecek. Aa, burada top görüyorum. Bence onun bir patlamaya iz- izni var.
Biz de biraz ekleyelim. Oh. Aa bak geri e, hayata geri dönen bütün insanlar yok edildi.
Hayata, hayata geri dönen insan mı varmış o?
Hmm.
Ee,
Şimdi biz ne kullanalım? Ay fırlatalım dünyaya. Do- ayın dünyanın dostunu fırlatalım. Kim bil
dünyanın dostu artık bir dost değil.
Dünyanın dostu artık dünyanın katili. Hadi birazcık ay fırlat. Ya, kapatmışsın ya. Yeter yeter. E, yörüngeden çıkacaklar. Biraz farklı bölgelere yollayalım. Biz adamları öldürüyoruz. Bak aşağıda bir sürü adam var. Orada nesil kurmuşlar. Evet artık hayatta kalan adam kalmadı. O zaman bitirici darbeyi yapabiliriz sanki.
Galaktik şeyler yok mu ya? Ga- galaktik. Neyse ne. Galaktik şey yok mu?
Hmm, bilmiyorum. Diyelim ki evet, evet arkadaşlar bir sonraki e, biz bir şeyler daha bulduk. Bir sonraki video harika şeyler olacak. Görüşmek üzere. Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Like it.
Bay bay.